En çok penaltı golü atan futbolcuyu hiç merak ettiniz mi? Ya da yüz otuz bir tane gol atan bir kaleciden haberiniz var mı? Bu içeriğimizde bu sorulara yanıt vermek için futbolcuların sahip oldukları rekorların yeni bölümünü sizler için iki yıl aradan sonra hazırladık. İyi seyirler. Resmi maçlarda en fazla gol atan futbolcu. Cristiano Ronaldo attığı sekiz yüz on yedi gol ile tüm zamanların en golcü futbolcusu olarak bilinirken Messi yedi yüz seksen iki gol ile ezeli rakibini yakından ikinci olarak takip etmekte. Pele ise yedi yüz altmış beş gol ile üçüncü sırada bulunmakta. Resmi olmayan maçları sayar isek Pele'nin gol sayısı bin iki yüz seksen üçleri buluyor ve birinci sıraya yerleşiyor. Tabi resmi olmayan maçlar, yani kayıtı tutulmayan maçların gerçekçiliği sorgulanacağından bu duruma girmiyoruz ki Pele de Ronaldo ve Messi'nin kendini geçtiğini artık kabul ediyor. Resmi maçlarda en fazla asist yapan futbolcu. Yaptığı üç yüz yetmiş yedi asist ile zirvede Messi'yi görüyoruz. Hak ettiği değeri hiçbir zaman fazla göremeyen Müller ise iki yüz doksan dört asist ile ikinci sıradayken üçüncü sırada iki yüz seksen üç asist ile Luis Suarez bulunmakta. Dördüncü ve beşinci sıraya da hemen göz atacak olursak Di Maria dördüncü sırada iki yüz yetmiş iki asist, Cristiano Ronaldo ise beşinci sırada iki yüz altmış beş asistle bulunmakta. Mesut Özil ise eskiden bu listenin en başlarında yer alırken son zamanlarda futboldan uzaklaşmasıyla yedinci sırada iki yüz altmış asist ile kendine yer buldu. De Bruyne ise şu an iki yüz altmış iki asist ile altıncı sırada ve bu formunu devam ettirirse daha da yukarılara çıkması an meselesi. Bir futbol maçının tüm dakikalarında gol atan futbolcu. Bildiğiniz üzere futbol maçları doksan dakika. Yani bunu başaran isimler birden başlayarak doksanıncı dakikaya kadar tüm dakikalarda gol atmış isimler. Bu rekoru iki kişi elinde bulunduruyor. Biri Zlatan İbrahimoviç, diğeri ise Cristiano Ronaldo. Bir takvim yılında en çok gol atan futbolcu. Messi iki bin on iki senesi içinde en prime dönemlerinden birini yaşadı ve o yıl içinde ulaşılması bayağı imkansız bir sayı olan doksan bir gole ulaştı. Onu en yakın takip eden isim ise Alman futbolunun efsane ismi Gerd Müller. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında seksen beş gol atan isim rekoru kırk sene elinde tutabildi. Üçüncü sırada ise yetmiş beş gol ile Pele yer almakta. Bir takvim yılında en çok asist yapan futbolcu. Dusan Tadic iki bin yirmi bir yılında Ajax'ta gösterdiği performansla dikkatleri üzerine toplarken yaptığı otuz yedi asist ile de rekoru Messi'nin elinden aldı. Messi ise iki bin on bir yılında yaptığı otuz altı asist ile rekoru on sene elinde tuttuktan sonra ikinci sıraya geriledi. Üçüncü sırada ise yine iki bin yirmi bir yılında Tadic gibi iyi bir performans gösterip otuz asist yapma başarısını gösteren Müller yer almakta. üç kulüp için yüzden fazla gol atan futbolcu. Hücum oyuncularının sadece bir kulüpte yüz golü geçmesi bile büyük başarı iken bunu üç ayrı kulüpte başaranlar gerçekten saygıyı hak ediyorlar. Bunu başaran ise üç isim var. Neymar, Santos yüz otuz altı, Barcelona yüz beş, Paris yüz on yedi.
Cristiano Ronaldo, Real Madrid dört yüz elli, Juventus yüz bir, Manchester United yüz kırk beş ve son olarak Romario, P S V yüz yirmi sekiz, Flamengo yüz on altı, Vasco da Gama yüz otuz iki. En çok gol atan kaleci. Evet, toplam yüz otuz bir gol. Bu sayıya genelde ulaşmayan birçok hücum oyuncusu bulunmakta. iki bin on beşte kırk iki yaşında futbolu bırakan Sao Paulo kalecisi Cruzeiro Ceni temiz bir ayağının olması ile biliniyordu. Zira altmış bir serbest vuruş, altmış dokuz da penaltı golü atmasını başka türlü açıklayamayız. Bundan sonra onun gibi bir kaleci gelir mi? Zor. En çok penaltı golü atan futbolcu. Günümüzde Ronaldo'nun çok penaltı golü atması nedeniyle her ne kadar penaltı lakabı takılsa da penaltı atmak da bir yetenektir. Zira bazı maçlarda takımı kurtaran bir faktör oluyor. Ronaldo yüz kırk beş penaltı golü ile tarihin en çok penaltı golü atan ismi. Onu sırasıyla Messi yüz üç, Totti seksen altı, İbrahimovic seksen dört ve son olarak efsane isim Del Piero yetmiş yedi penaltı golüyle takip etmekte. En çok serbest vuruş golü atan futbolcu. Bu listede ilk üçü Brezilyalılar kaplıyor. yüz bir gol ile bir dönem Fenerbahçe'yi de çalıştıran Zico en üstteyken, Lyon efsanesi topun başına geçtiğinde gol olduğunu bildiğimiz Juninho yetmiş altı serbest vuruş golüyle ikinci sırada yer alıyor. Üçüncü sırada ise Ronaldinho altmış altı serbest vuruş golü ile kendine yer bulmakta. Evet, bu listede Ronaldo ve Messi yok ama bu sayılara çok da uzakta değiller. Ronaldo elli sekiz, Messi ise altmış serbest vuruş golüne sahip. En çok hat-trick yapan futbolcu. Birçok kaynak doksan iki hat-trick ile Pele'yi gösterse de resmi olmayan maçlar çıktığında bu hat-trick sayısı kaça indiğini bilmediğimiz için efsaneye saygı duyup onu atlıyoruz. Ronaldo altmış hat-trick ile bundan ötürü zirvede yer alıyor. Portekizli bu hat-trick sayısının yarısını otuz yaşından sonra yaptı. En yakın takipçisi ise Messi. Messi elli altı hat-trick ile iki yaş genç olması sebebiyle de Ronaldo'ya bir tehdit. Lewandowski otuz, Luis Suarez yirmi dokuz, son olarak beşinci ligde yirmi bir hat-trick ile Neymar'ı görüyoruz. En kısa sürede en çok gol atan futbolcu. iki bin on beş yılında Wolfsburg maçında yedek başlayan yirmi yedi yaşındaki Leva, ilk yarıyı bir sıfır geride kapatan Bayern on birine ikinci yarıda dahil oldu. elli birinci dakikada ilk golünü atan Leva, elli dokuzuncu dakikaya kadar durmadı ve beş gole imza attı. Avrupa Ligleri içinde en kısa sürede en çok gol atan futbolcu unvanını alırken bir maça sonradan girip en fazla gol atan futbolcu unvanına da sahip oldu. En uzun mesafeyi kat edip gol atan futbolcu. Tottenham'ın Güney Koreli futbolcusu Son, iki bin on dokuz yılında Tottenham Burnley maçında kendi ceza sahası çizgilerinin biraz önünde topu ayağına aldı ve rakip ceza sahasında penaltı noktasına kadar topu sürdükten sonra topu ağlarla buluşturdu ve toplam seksen metre kat edip en uzun mesafeyi kat edip gol atan futbolcu unvanını aldı. Ayrıca bu golü o yılın Puskás ödülüne de layık görüldü. En çok kupa kazanan futbolcu. Futbolcuların bireysel başarıları dışında takım halinde kazandıkları başarılar da oldukça önemlidir. Bunun en iyi örneği Harry Kane. Birden fazla Premier Lig'de gol kralı oldu ama bir tane bile kupası yok.
Futbolun en efsane beklerinden biri olan ve şu an otuz dokuz yaşında Meksika Ligi'nde kariyerine devam eden Dani Alves ise kazandığı kırk üç kupa ile en üstte yer almakta. En yakın takipçisi Messi'nin ise kırk bir kupası var ve önünde halen futbol oynayacağı yılları hesap edersek Alves'i geçmesi muhtemel. Messi'yi takip eden diğer üç isim ise şu şekilde. En yüksek mesafeden kafa golü atan futbolcu. Ronaldo bu rekoru iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Real Madrid formasıyla United karşısında iki yüz doksan üç santimetreye ulaşarak kırdı. yüz seksen beş santimetre boyu olan isim tam yüz üç santimetre zıplamış oldu. Daha sonra otuz dört yaşında Juventus forması giyen isim Torino karşısında iki yüz elli altı santimetreye ulaşarak dikkatleri üzerine çekse de iki bin on iki iki bin on üç sezonundaki iki yüz doksan üç santimetreye ulaşma rekoru büyük ihtimal bir daha kırılmayacak. En çok kırmızı kart gören futbolcu. Evet, Sergio Ramos bu listede ama kendisi yirmi sekiz kırmızı kart ile ikinci sırada. İlk sırada ise kırk beş kırmızı kart ile Ramos'un bile ulaşamayacağı bir noktada işi bitirmiş olan Kolombiyalı futbolcu ön libero Gerardo Bedoya bulunmakta. Futbol kulüp kariyerini Güney Amerika dışına çıkmadan bitiren isim gerçekten bir acımasız. Tanıdığımız isimlerden Melo yirmi kırmızı kart ile yedinci sırada, Gary Medel on sekiz kırmızı kart ile dokuzuncu sırada, Quaresma, Emre ve Pepe on dört kırmızı kart ile on üçüncü sırada ve son olarak Balotelli on üç kırmızı kart ile on dördüncü sırada yer almakta. En uzun mesafeden atılan gol. Bu gol normalde iki bin on üçte doksan bir nokta dokuz metre ile kaleci Begovic'e aitti. Bosnalı kaleci topu uzaklaştırmak için öylesine vurmuş ve kaleye yönelen top Southampton kalecisinin anlık uykusuyla da ağlarla buluşmuştu. Bu rekor İngiltere Alt Lig takımlarından Newport takımının kalecisi Tom King tarafından doksan altı metre ile kırıldı. Tom King kale vuruşundan golü bulurken topun rakip ceza sahasında bir anda sekmesi rakip kaleci için şanssız bir ana sebebiyet verdi. Bu rekorun bir daha kırılması ise şu an imkansız duruma girmiş gibi. En hızlı futbolcu. Maalesef araştırma yapan birçok şirket ve FIFA hız konusunda gol ve asist gibi sayıların takibini yaptığı gibi bir takip yapmıyor. Bu da verilerin doğruluğu konusunda kafa karıştıran bir sebep. Zaten çoğu eski futbolcuların hız kayıtlarına da ulaşmak mümkün değil. Çoğu araştırma iki bin ondan sonra yapılmış. Kaynaklar ise ikiye ayrılmış durumda. Çoğu saatte otuz sekiz kilometre hızı en üst sınır olarak belirliyor ve bu sınıra ulaşmış üç isim gösteriyor. Mbappe, Traore ve Darwin Núñez. Osayi Samuel bu listeyi kabul edersek Rennes Fenerbahçe maçında yaptığı saatte otuz sekiz nokta yirmi iki kilometrelik hızı ile en hızlı futbolcu oluyor. Diğer kaynak ise Bale'ın Real Madrid Villarreal maçında saatte otuz dokuz nokta dokuz kilometre hıza çıktığını ve en üstte onun yer aldığını, Ronaldo'nun ise iki bin on birde Barcelona ile yapılan Kral Kupası maçında saatte otuz dokuz nokta yirmi dört kilometrelik hızla ikinci sırada ve yine Ronaldo'nun üçüncü sırada iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda saatte otuz sekiz nokta altı kilometre hızla yer aldığını iddia ediyor. Bu listeyi de kabul edersek Osayi dördüncü sıraya yerleşiyor. Yani şu an kaynaklar orta noktada tam buluşamıyor ama gerçek şu ki bu futbolcular gerçekten hızlılar. Bir kulüpte en uzun süre geçiren futbolcu.
beş büyük lig içinden bu rekora bakacak olursak Milan'dan Maldini, Roma'dan Totti bizi yirmi beşer yıl ile birinciliği üstlenerek karşılayacak. Ama dünyadaki tüm liglere bakılacak olursa bu alanda yirmi yedi yıl ile bir Türk olan Sait Altınordu'yu göreceğiz. bin dokuz yüz yirmi altı ve elli üç yılları arasında Altınordu'da forma giyen isim zaten kulübün sembol isimlerinden biri olarak da bilinir. Bildiğim kadarıyla heykeli de var. Tek seferde en yüksek bonservis bedeli ödenen futbolcu. Burada bizi Neymar karşılıyor. iki bin on yedi yılında Barcelona'dan Paris Saint-Germain'e iki yüz yirmi iki milyon avroya transfer olan isim büyük bir hareketin de öncüsü olmuştu. Haaland'ın bu rekoru kıracağı söyleniyor. Bakalım kırabilecek mi? Neymar'ı Mbappe yüz seksen milyon avro, Dembele yüz kırk milyon avro, Coutinho yüz otuz beş milyon avro ve Felix yüz yirmi yedi milyon avro ile takip etmekte. Milli takımında en çok gol atan futbolcu Cristiano Ronaldo attığı yüz on yedi gol ile en üstteyken İran futbol efsanesi Ali yüz dokuz gol ile ikinci sırada, Messi ise Arjantin milli takımı ile attığı doksan gol ile üçüncü sırada bulunmakta. Milli takımında en çok asist yapan futbolcu Neymar elli iki asist ile bu alanda en üst noktada, Messi kırk yedi asist ile ikinci sırada, Ronaldo ise kırk bir asist ile üçüncü sırada, Mesut Özil ise kırk asistle dördüncü sıradayken son olarak beşinci sırada De Bruyne otuz dokuz asist ile kendine yer buldu. Tek bir takım için en fazla gol atan futbolcu Messi Barcelona için yedi yüz yetmiş sekiz maçta attığı altı yüz yetmiş iki gol ile birinci sırada. Pele ise kendisiyle özdeşleşen Santos'ta altı yüz elli dokuz maçta attığı altı yüz kırk üç gol ile kendini ikinci sırada buldu. Üçüncü sırada ise Alman futbolunun efsanesi Gerd Müller var. Bayern için altı yüz beş maçta beş yüz altmış dört gol attı. Evet, rekorları daha da arttırabiliriz ama genel anlamda öne çıkan rekorları sizler için derledik. İçeriklerin devamı için motivasyon adına abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz yeterli. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.